Merhaba, ben Muhammed Ali Erbir, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Mikrodenetleyiciler dersinin uygulama ödevini yapacağım. Bu ödevimizde elimizde bir Arduino var, bir de U S B kablosu var. Daha önceki bir ödevimizde Arduino programını internetten indirip bilgisayarımıza kurmuştuk. Şimdi bildiğimiz yazıcı kablosu dediğimiz U S B kabloyu bir ucunu Arduino tarafına, kullandığım model Arduino Uno, takıyorum. Diğer ucunu da bilgisayarıma takacağım. Yani şu ucu. Takmadan önce Arduino programını şöyle bir açayım. Şimdi öncelikle Arduino programını çalıştırdım. Neden? Çünkü ben Arduino'yu taktıktan sonra hangi portta olduğunu bildirmem gerekecek. Şu anda benim Arduino'm takılı olmadığı halde bir, üç ve beş aktif görünüyor. Yani ben şimdi Arduino'nun kablosunu bilgisayarıma taktığım zaman bir, üç ve beşten başka bir port daha aktif olacak ve ben onun Arduino olduğunu anlayacağım. Şimdi tekrar yeniliyorum. Ee, portu bir, üç ve beş, bakınız on bir aktif oldu. Bu ne demek? Benim taktığım Arduino on bir numaralı porta takılmış oldu. Bunu seçiyorum. Taktığım kart Arduino Uno, Uno'yu seçiyorum. Ve e, ilk uygulama olarak örneklerden Basics, temel örneklerden Blink, yani L E D yakıp söndürme. Bir saniye L E D yakıp, bir saniye yakıp L E D'i bir saniye söndürme. Ee, örnek uygulamasını açıyorum. Hiçbir değişiklik yapmadan yükle diyorum. Ve şu anda e, bilgisayarıma yükleniyor. Arduino'ma bu kod yükleniyor. Şu anda yüklendi ve Arduino'mda bakınız bir tane L E D'in yanıp söndüğünü görüyorum. Bu L E D Arduino'nun kendi üzerinde on üç numaraya bağlı olan bir L E D'dir. Şimdi ilk ödevimiz olarak bu bir saniye yanıp bir saniye sönen bir L E D. Ee, ödevimiz şu. Biz tık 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 tık, yani bir flaşör, bir ikaz e, şeklinde kodlamak istiyoruz e, L E D'imizi. Şu anda tık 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 tık. Peki bunun için ne yapmamız lazım? E, setup kısmı bir sefere mahsus on üç numara, Arduino'da on üç numaraya bağlı üzerindeki L E D'i çıkış olarak atadık. L E D'i çalıştırdık, yaktık. Bir saniye beklettik. L E D'i söndürdük ve bir saniye beklettik. Şöyle yapıp satır numaralarını da gözükür hale getirelim.
Evet. Şimdi e, yapmamız gereken şu. Tık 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 tık. Yani bir kere yanıp sönmek değil, iki kere yanıp sönme işlemi yapılacak. Ama ilk birkaç tanesinde kısa bir şekilde, yani tık tık, hızlı yan, hızlı sön, hızlı yan ve söndükten sonra bir parça bekle. Yani burada iki kere yakıp söndürdüm ama ikinci söndürmemde bakın şurada söndürdükten sonra biraz uzun bekleme yaptırıyorum. Tekrar yükle dediğim zaman kameramı açayım tekrar. Evet, şu anda bakınız tık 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 uçakların kuyruklarında, yüksek kulelerde, binalarda ikaz e, lambalarını bu şekilde rahatlıkla e, yapıp kodlayabiliriz, çalıştırabiliriz. Tabii ki bu minik bir led ama biz buna röle takarak devasa bir lambayı da açıp kapatabiliyoruz. Bu ödevimiz bu kadar.